Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Efekan ilgilinin 5. bölümü çekiyoruz. Bu 5. bölümde Efekan numara isteyecek, dayanamayacak yani annesinden isteyecek, vermeyecek o da ve videolarımıza başlıyoruz. Like atmayı da abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Oğlum yemek vakti gel. Anne bana numara verir misin? Ne numarası ve sana numara falan vermiyorum. Eğer vermiyorsan anne dışarı çıkarım o zaman. Ben sana diyorum numaramı vermiyorum diyorum ya. O benim numaram. Tamam o zaman ben dışarı sıkıyorum. Sık hadi sık. Tamam o zaman. Ya nereden bulacağım o kadar numarayı ya? Teyze bir bakar mısınız? Tamam sonra konuşuruz. Sözüm görmüyor musun? Telefonla konuşuyorum ya. Bana numara verir misiniz? Lan ne numarası ver? Numara vermiyorum sana. İstiyorsan telefonumu al o zaman. Teyze numaranı diyorum numaranı. Efekan ne oluyor? Bu kadın kim? Anne sen burada ne işin var ya? Numaramı istiyor. Ben de vermiyorum diye telefonumu vermek istedim. Teyze siz anlamıyor musunuz? Tamam hanım ben hallederim. Kes sen Efekan kes. Bir dakika sonra. Kes kes. Ha, ittirme beni anne. Bıktım artık bıktım. Ben numara istiyorum. Anlamıyor musun? Ben de sana numara falan yok diyorum. Keşke beni doğurmasaydın anne. Neden bana hiçbir şey vermiyorsun? Odama sıkıyorum ben. Canım oğlum ya. O benim numaramdan mı? Akşam oldu. Ben geldim. Öğretmenim sizin burada ne işiniz var? Sevinmedim mi? Ben sana numara aldım. Ne? Siz bir de bana numara mı aldınız? Zanım siz benim öğretmenim zanım. Nasıl sevindi geldiğine ya Sema Hanım. Teşekkür ederim. Artık sen beni arayabilirsin Efekan. Teşekkür ederim öğretmenim. Sizi çok seviyorum. Ben de çok seviyorum yani. Görüşürüz Muzaffer Hanım. Görüşürüz.